Bu hafta Kayıplar Haftası. Bu hafta kayıplarımızı anıyor ve arıyoruz. bin dokuz yüz doksan beş öncesinde de yaşanılan kayıplar Hasan Ocak'ın kaybedilmesiyle örgütlü bir arayışa dönüştü. Bu arayış tam yirmi beş yıldır sürüyor. Gerçekler açığa çıkarılmadan ve yüzleşilmeden de sona ermeyecek. yirmi beş yıldır arayış aynı zamanda barış, adalet, demokrasi ve hukuk devletinin de arayışıdır. Arayışın adresi Galatasaray'dır ve oraya mutlaka geri dönülecektir. Bir gün er geç kayıpların failleri yargılanacak ve kayıpların son bulduğu, işkencelerin yaşanmadığı, cinayetlerin olmadığı bir Türkiye'ye ulaşılacak. Bu arayış yolunda kaybettiklerimizi ve kaybedilenleri saygıyla anıyorum. Ve bugünlere taşıyan kayıp yakınlarını ve insan hakları savunucularını selamlıyorum.